Türü, her, her türlü gerçekten. Aniden açarsın. hazır hazırsetnelim. Şimdiden başlamalıyım hazır. <laughs> Nerede? Evet. Aba bizim ayrıyoruz mu öyle bir haber çıktı? Hayır öyle bir şey yok. Ne? <gülüyor> Biz <gülüyor> mi ayrılıyoruz? Hayır öyle bir şey yok. Who sleeps the most on set? İkimiz de. Öyle bir şeyimiz yok. Evet ikimiz de uyumuyoruz. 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 Sistemimiz o kadar. Bir de yani çünkü. uyumaya gibi. aramız yok bizim. Öyle bir şey de var. Okay. Tamam. Um, çık çık. Uuu. sen başla. Ah düşüyoruz. bir tamam. <laughs> dakika. Um, gel sen başla. Sen başla. Hayır sen seçtin soruyu sen söyleyeceksin. Ortak oh, tuttumuz. Ne? Hadi bakalım. Yok galiba. Var mı? Vardı. Var, var mıydı? Anne, her şeyin yüzde on şarjı kalmış. Evet, söyleyeceksin. Yoksa neden tıkladın bunu aklında nokta... bir şey yoksa? Çünkü belki senin aklına bir şey gelir. Ee, Ama çok... Stare geldi. Stare. Stare. Aa... Bahar var. Ortak nokta. Baharcığım yani. öpüyorum seni. Ortak nokta ne ya? Bulalım hadi. Vardır bir şey. Evet doğru. Oyuncuyuz. İş, o iş, iş, o iş, mu? Iş, <laughs> İkimiz de oyuncuyuz. İşkoliyiz. <laughs> um... iş, mantıklı bak evet. Çok, çok ciddiyiz. Um... İkimiz de pembe seviyoruz. <laughs> toz pembe. Ama <Evet, gülüyor> sen <gülüyor> benden daha çok seviyorsun. Toz ben pembe. bayağı seviyorum. <laughs> Hande bana toz <laughs> pende, pembe bir ne? Şapka. Şapka. <gülüyor> Şapka. <gülüyor> Sonra um... evet, <laughs> onu bir dahaki sefere giyeceğim. Söz ver. Neyse, takacağım. Ama Giymek verdiği sözleri mı? tutmadığını hepimiz biliyoruz. Şarkı Çünkü takarsın. fotoğrafları çekmedin daha. Fotoğrafları aa, şey i̇ddiayı sen kaybettin. Onu <laughs> senin <laughs> doğum günü... Bırak, <laughs> bırak, Doğum gününde <laughs> iddiayı kaybettiğini Neden gösterdik. Neden o gün? Neden o gün? Öyle çünkü güzel sürprizler herkese işe Ama şey Ama ben iddiayı kaybetmedim. O hmm, Aa, yani. Hepimiz şahitsiniz. Aa, hmm. Korku falan değildi. Korkutulun mu öyle ya? Dokunursan zaten herkes ilkilir. Benim bak... Bu konuda ne Bak bir sahne çekiyorlardı. Ben de barın arkasında saklandım tüm sahne boyunca, tamam mı? Ve sonra çıktım ve Hande'yi korkuttum ve korktum. Korkmadım. Ve siz gördünüz Korkmak gözleri değil o. açılıyor böyle. Çünkü korktum. Çünkü beni tutuyorsun ve okay. böyle. It's Yani <laughs> demek istediğim <laughs> iddiayı kaybetti. O yüzden ben şu an Bak, bu telefondan istediğim fotoğrafı <gülüyor> seçip <laughs> Hande'nin <laughs> <hemen> instagramına <laughs> <olmaz>. paylaşacağım. <laughs> o yüzden iddia bu. Hayır, 4 aydır hayır, süren hayır, iddia hayır, kaybetti. Okay. <laughs> Hande'nin pozları Boz, mı? Evet, um, ve sen de onları yapacaksın. Bu arada o araba Dilara'nın arabasıydı ki Dilara burada. Um, hayır, benim mi? hayır, benim arabam değil de herkes evet. Kerem'in arabası. Um, ben Mercedes kullanmıyorum, BMW kullanıyorum. Ay, <gülüyor> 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 niye <gülüyor> ki alamadım. <laughs> Neyse, tamam. <laughs> benim arabam değil. Sen neden her seferinde um, kırıyorsun? <laughs> ortak noktamız anlaşıldı yok. <laughs> Bunu kapatalım. Şimdi e, evet araba pozu <laughs> yaparım. Başka ne poz vardı? Bir tane daha. Hayır, Hayır ben şunu merak şey ediyorum. Photoshop'la yüzümü Hande'nin vücuduna <laughs> koysam olur mu? Hayır. Hayır bir pozu var mı? Onu yapıyorum. zaten senden önce onlar yaptı. İşte onları alacağım. Hatta o Neyle yaptı biliyor musun? He? Sen bir öncekilerde şey dedin ya. bacaklar. Çok güzel bir şey var. Onlara çok güzel bir şey yaptı. Gösteriyorum. Görmedim. Ben göstereceğim. Evet, göstersene. Um, Okey, o sırada bir tane şey bulmak ister misin? Bir soru. Evet, hadi. Kim arıyor beni? Çok, <laughs> çok pardon. Bulalım hadi. Bulalım hadi. Bulalım He, hiç gerek yok getirme çünkü ben söyledim zaten. Aynen aynen. Tamam. Arayacağım seni hemen. <laughs> tamam. Bakayım. Okey. Aaa! Wow! What? <gülüyor> what? Okey, tamam yaptınız Çok iyi değil zaten. Değil mi? Sen Anladım. misin? Tamam bak. Ba Okey, müthiş. Müthiş. Ama Bacaklar bu seni yapmayacağı anlamda gelmiyor. <laughs> bu seni yapmayacağı anlamda gelmiyor. Okey, ee, bir tane daha soru. Hadi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bence biraz bu akşam bölümden bahsedelim mi bu arada? Bahsedelim çünkü sen başla o zaman hatırladığın kısımlarla. Okey, uh ben söyleyeyim mi senin ne hatırladığını? Bu akşam hangi şarkı? Erdem. Evet. İşte Sarp'la <laughs> çok bir tatlı sahne Ne <laughs> çektik? Um, geçen gün fotoğrafını paylaştım. Sarp bana sarılıyordu da. Um, benim galiba heyecanlandığım en, en Hatta en seti ara var. verdi gitti ilk anda falan. Neyse. Ha. <laughs> um, evet, bu güzel bir bölüm olacak bence. Çok güzel bölüm. 28. bölüm. İyi yani, iyi, iyi geldik 28'e. 28'e değiliz. Ya kanka 20 ayda yayınlanıyor. 21. Yok 21'i <laughs> şu an çekiyor. Bak sen de bilmiyorsun. 21 işte çekiyor. Tamam 20 Bölümümüz bu akşam. Bence yani bilmiyorum ben ben o sahneye. Bence aşırı... sana çok kızacaklar. O da güzel olacak evet. Niye? Çünkü öyle. Eda ya. Haksızlık ediyorsun bazen. Hep yaptım. Eda da hep umarım bir <laughs> hep gün. hep yaptığı şey yaptın. savaş de, açıyoruz şu an. Ben de, umarım, um, umuyorum ki Eda bir gün sözünü tutar ve hassas. Uh, <laughs> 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 ne oldu hassas bir nokta mı? Eda çünkü çok söz veriyor ama. Eda çünkü çok aşık tamam mı? Bu konuya açıklık getirelim. Kimse? Nihayko. Oh, Oo gel gel gel. Gel. Eee... <laughs> um... Okay. Iı, ben merak ediyorum sizin en sevdiğiniz bölüm hangisi hangisiydi? Iı, uh, Ay ya. Gerçi ben hiç izlemedim. Söyler misin? Ee, Antalya. Hanginiz? Beşinci bölüm. Beşinci bölüm. Senin? Antalya. Antalya. Çok Hanginiz çok... daha sinirli bir insansınız? Ben değilim. Ben. Şöyle. <gülüyor> <gülüyor> bir de sinir eşittir falan. <laughs> ee, ama ben sinirimiz şarkılardan çıkarıyorum. Ne gibi? Sıç şarkısı var. <laughs> <laughs> um, ee, şey çişim var şarkısı var. <laughs> Ee, bir dakika, söyle. Yazmıyor muyum bayağı bir şarkı sette? Evet. Yazıyorsun evet. artık. Kötü, kö kötüler mi? <laughs> Değiller. Değiller. Dile de çok, çiş, çok, çok çişim var Zile, bence. Yani bu kapatsak, bu çok çişim var bence. Yani gerçekten. Çok çişim var. Radyoya çıksa <laughs> sana söyleyeyim var ya. <laughs> ne var zaman şeymiş. birinin çişi gelse çok söyle. çişim var ben net söyleyeyim. olur ve herkesin her gün çişi geldiği için chart top chart. Tamam yani bu konuda kapat. Okay. Tamam başka soru bence bu konu. <laughs> ee, ki tüm setimiz çok şişmiş bar şarkısını biliyor. Bunu da evet, maalesef Herkes... biliyoruz. Ezberim daha, daha bir dakika bir dakika. Hanginiz daha inatçı? Ben bayağı inatçı bir insan. Sen de öylesin de. Doğum bir dakika. Leke, bir dakika, bir dakika. Bu nasıl bir soru? <gülüyor> Doğum <laughs> lekeniz <laughs> var mı? Bence bunu beraber cevaplarız. Ve ben burada kendi çıkarım. Ben doğum lekeniz var mı sorusuna çok merak ettim. İlginç bir soru. İlginç bir soru. Mesela neden merak edersin? Yani doğum lekesi fetişin mi var? Yani <laughs> çok garip bir soru. Çok garip bir soru. Şarjım kaç oldu benim? Ben doğum <laughs> Bitmek zorunda değil Hayatımda şardım. ben bu kadar ilginç bir soru Nerede? almadım. Doğum lekeniz var mı? Kerem. Senin var mı? Kerem. Çay. Merak ettim şu an var mı? <laughs> hayır. hayır, hayır. Okey tamam fuck it. Ee, <laughs> efendim, Senin var mı? Kim? Tamam. Bak <laughs> <laughs> Ay yani. Benim o. Ama... Neyse. <gülüyor> <gülüyor> Bir şey demek istiyorum da demeyeceğim. Neyse tamam fuck it. Ama çok takıldım. Ben tamam artık ya. Kim daha eğlenceli belli ki benim. Um... Bu kanıyı zaten daha önce de konuşmuştuk. Onu ekibe sormanız lazım. Ekip de söyledi. ben um... benim. benim. Ben kaykay yapıyorum setin ortasını sen öyle hemen işimiz yapalım hemen işimiz yapalım hemen evimize gidelim işimiz yapalım niye ezberin yok ee ee yapıyorsun ben de öyle kaykayla yo falan yapıyorum. Evet. Okey tamam neyse. Um, işimi seviyorum çalışmaktan. Ben de işimi seviyorum o yüzden hep sette kalmak istiyorum. Are <laughs> o yüzden you want... hep sette kalmak istiyorsun sen. Bak 24 bak, bak, bak bak bak. 24 saat çalışan benim 24 saat sette olan benim kaykay yapacak vaktin var çünkü senin. Kim daha social? She's daha social. Değil mi? Ee, Kim daha şişman? <laughs> ben daha şişmanım. Bir dahaki sefere tokat at Serkan. <laughs> ne? Eda bir dahaki sefere tokat at, ha, at Eda Serkan. Eda değil mi? Ne biçim sorular soruyorlar bakar mısın? Biçim tamam onu What da sen uzak Fuck, hayır. What the fuck? Uh, how do you learn Turkish? Hanginiz well, repliği daha iyi ezberli? Madem replik konusu açıldı? Okay tamam tamam. Hadi bakalım. Hande. Bir daha Hande. söyle. Hande ilginç bir şekilde bir kez sayfaya bakıp ezber. Um... Ama Kerem de öyle. <laughs> Kerem sayfaya bakıyor <laughs> bir daha. Sayfayı değiştiriyorum biraz. <laughs> <laughs> oh. Kendi yeniden. Bence <laughs> uh, yeter. Şarjım bitmesine gerek yok benim. Okey tamam. Bu Son soru. Son cool soru. Sorry guys. Sette hiç korkunuz? İşte korkuttum hani. Without external. Ah bir dakika bak burada çok ilginç bir soru var. Covid 19. Without external issues like Covid 19, how long did it take to film an episode? Ooh, bak. Ne kadar sürüyor bir bölümü çekmek? Sorunun gerçeğini bilmek istiyor musunuz? Maalesef Türkiye dünyadaki tek ülke ki. Sen Türkçe konuş, ben İngilizce şey yapayım. Tabii ki. Belki <laughs> söyle <laughs> cevap vermek istemiyorum. Hayır, <laughs> şşş, niye? Yani, it's fucking ridiculous. Uh... Ama sen şu an şartlardan giriyorsun. Hayır, <laughs> şartlardan girmiyorum. Uh, dünyanın hiçbir yerinde, nowhere in the world, uh, 150 dakikalık bir bölüm yok. Biz bu yüzden konuşmak So, Turkey is the only place <laughs> in the world that produces a 150 minute episode. Um, Normally 40 dakika, 50 dakika. Normally, it's 50-40 minutes. Ama um, evet, Türkiye 150 dakika bölüm çekiyor. O yüzden 150 dakikayı biz 6 gün içerisinde çekiyoruz. Ki, bazen 5 gün. Bazen 5 gün, bu hafta mesela 4 gün. gün ki this is fucking incredible. <laughs> uh, evet, uh, yani bizi boş ver. Uh, ekip, ekip çok çalışıyor. Ve çok yoruluyor ve o yüzden şey yani ve her dizi de böyle bizim evet. sadece bizim dizi değil her izlediğiniz Türk dizisinde ya da televizyonda olan her dizi böyle o yüzden olağanüstü bir ekip çalışması var ki yani maalesef dünyanın her yerinde böyle biz yani we get all the credit ama daha ziyade ekibin bayağı bir şeye yani ekip çok hak ediyor. E, övgülerinizi e, yani yes, biz değil. O yüzden e, ya. Yeah. Okey. O zaman lütfen e, kendinize dikkat edin. Covid-19 yüzünden. Ve ne oldu Hande? Bir şey yok bekliyorum. Tamam konuşabilirsin. <laughs> ne demek ya? Ay, yani neyi bekliyorsun anlamadım. E, sana saygı duyuyorum bekliyorum konuşmanı. Yani sen bir şey eklemeyeceğim mi? <laughs> Eklemeyeceksin okey önemli değil. Um, Evet öyle. Öpüyoruz sizi seviyoruz. Uh, we love you, we love you. Öpüyoruz. Akşam diziyi izleyin. Yorumlarınızı okuyacağız. Tidata, sen ne yaptın? Yemek geldi. Tamam değil? da niye <laughs> sen sen? Yemek ah! yedim.